Red Spor'dan hepinize merhabalar. Ben Sertaç Bayram. Yorumcumuz sevgili Enes'le birlikte transfer sürecini değerlendirmeye devam ediyoruz. Evet sevgili Enes, yani transfer sürecinin bitmesine az bir süre kaldı. UEFA listeleri teslim edildi.
Evet.
Transfer süreci de sanıyorum 13 Eylül'de bitecek ama Süper Lig alev aldı diyebiliriz.
Evet.
Yani Osimhen'le başlamak istiyorum ben. Osimhen geldi. Rüya gibi bir transfer gerçekleşti. Ne diyorsun bu transfer hakkında? Yani nasıl gerçekleşti bu transfer?
Valla biraz süreçten bahsedelim. Öncelikle müthiş bir transfer, yani imkansız olan bir şey gerçekleşti. Çünkü Türkiye'de, dünyada 4. sırada en pahalı oyuncu forvetler açısından. Mbappe, Haaland ve Lautaro Martinez'den sonra 100 milyon euro ile en pahalı oyuncu sıralamasında. Ki bence Lautaro Martinez'den de daha yetenekli bir oyuncu. Ben 3. sıraya koyarım yani. Şöyle gelişti transfer. Chelsea'ye gitmek istiyordu Osimhen. Chelsea'den bir teklif vardı. Bir 80 milyon euro Napoli'ye bir teklif geldi. Napoli bunu kabul etmedi. O da ısrarla Chelsea'ye gitmek istiyordu. Sonrasında Arabistan'dan bir teklif geldi. El Ahli'den 130 milyon euro civarında bir teklif geldi. Oyuncu da gitmek istemedi. Çünkü haklı. 25 yaşında prime dönemini yaşayan bir oyuncu Osimhen. Bu yaşta ne işin var Arabistan'da dedi. Ve gitmedi, böyle karşılıklı atışmalar olunca kulüpte seni oynatmayacağız dedi. U19 takımına indireceğiz dediler Osimhen'i.
Ki Lukaku'yu transfer ettiler.
Aynen, Lukaku'yu transfer ettiler. Conte geldi takımın başına. Böyle restleştikleri için de oyuncu da o zaman dedi benim piyasa değerim de düşecek. Beni başka bir kulübe gönderin. Avrupa'da da transfer süreci bittiği için, çünkü lig de başladı. İtalya'da 4 maç oynandı. 4'ünde de kadroya alınmadı. Böyle bir fırsat doğdu Galatasaray'a. Burada da gene menajer Gardi, daha önce Icardi'yi, Torreira'yı, Davinson Sanchez'i Galatasaray'a getiren direkt Okan Buruk'u arıyor.
Yeter.
Okan Buruk'u arıyor. Böyle böyle bir mevzu var. Osimhen'i Galatasaray'a önereyim mi, ne diyorsun diyor. Okan Buruk tabii ki olur diyor. Sonra Icardi ile konuşuyorlar hatta. Okan Buruk hani Icardi de takımın yıldızı olduğu için ona da soruyor, ona da danışıyorlar. Hani çift forvet oynatırım sizi diye. Ona da danışıyor. O da çok güzel, harika olur diyor. Ve böyle bir transfer gerçekleşiyor yani. Mucize oldu. Yani başka türlü Süper Lig'e böyle bir futbolcu gelmez. Yani bence bundan sonra da gelmez.
10 milyon euro diye bir söylenti gezdi. 6 milyon euro yıllık veriliyor.
6 milyon euroya anlaşıldı. Zaten
Uçak gidene kadar da herkes bir acaba mı dedi. Yani Twitter falan yıkıldı.
evet.
Transferde gerçekleşir mi, olur mu gibilerinden.
Ya Galatasaray kap paylaşımını da biraz geç yaptı. Bir gün sonra yaptı. Çünkü bir video hazırladılar. Çok güzel bir videoyla hazırlık yaptılar. Onun için de kapı da biraz geç açıklamış oldu. O arada transfer acaba sekteye mi uğradı diye spekülasyonlar da çıktı ama sonuçlandı. Dün kap bildirimi de yapıldı.
Şimdi şöyle bir yani bende şöyle bir bilgi var.
Ocak ayında oyuncunun serbest kalacağı, Dursun Başkan'ın bunu bildiği ama taraftarla arasını düzeltmek için de bu transferi gerçekleştirdiği söyleniyor. Sence böyle bir ihtimal var mı?
Yok. Çünkü KAP bildiriminde TFF'nin sitesine girip de bakılabiliyor, görülebiliyor zaten. Bu dün bakıldı aynen.
Yıllık.
Bir yıllık anlaşma var.
Yıllık.
Artı hani şöyle bir şey söyleniliyordu. Oyuncu 10 tane kulüp yazdı. Chelsea, Paris Saint-Germain, Real Madrid gibi kulüpleri yazdı. İşte bunlardan bir tanesinden 80 milyon euro, 75 milyon euro teklif gelirse Ocak ayında giderim diye söylendi ama öyle bir şey yok. Maddesinde, sözleşmesinde öyle bir şey yok. Zaten serbest kalır maddesini de Napoli 75 milyon euro olarak belirledi. Galatasaray seni gönderirim dedi. Bir yıl boyunca dedi sözleşmeni uzat dedi Napoli'de. 2026'nın sonuna kadardı sözleşmesi. 2020'ye kadar uzadı. Artı serbest kalma maddesi de 75 milyon euro konuldu.
4 sezon Napoli'de de çok iyi bir 4 sezon geçirdi.
Ya muhtemelen Galatasaray'da bir yıl kiralık olduktan sonra ben tekrardan Chelsea'ye veya Paris Saint-Germain'e gideceğini düşünüyorum.
Kiralama bedeli de yok sanırım.
Yok.
Bu açıdan da iyi bir transfer.
Ha, bedavaya geldi, kiralandı. 6 milyon euro maaşı var sadece. Zaten oyuncu 11 milyon euro alıyor İtalya'da. Vergilerle beraber. Vergileri falan düştün mü?
Hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı.
Yani hemen hemen ona geliyor. Artı primleri vardı oyuncunun. Bunun da olduğu söyleniliyor ama KAP bildiriminde böyle bir şey yazmadı. Hani 20 golde 1 milyon euro prim, 30 golde 1 milyon euro prim. Bunlar belki daha sonradan açıklanabilir.
Açıklanabilir. Mertens'e de takım arkadaşıydı.
Tabii beraber oynadılar Mertens'le.
Biliyorsun. İyi uyumları da iyi.
İkili uyumları güzeldi. Tabii bu transfer sürecinde Mertens'i de aradığı söylenildi, görüşüldü. Oyuncu da zaten bunu açıkladı. Mertens'le görüşmüşler. O da ya bu süreçlerde en ön ayak olan kişi Drogba. Drogba ile görüşüyor. Tabii Zaha da mesela Drogba sayesinde gelmişti. O da Drogba ile görüşmüştü. Çünkü Afrika futbolunda Drogba çok önder birisi yani herkesin.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde bile <laughs> adı yazılan bir isim yani.
Ha, aynen. Yani ülkesinde de sevilen bir isim.
Sevilen bir isim.
Afrika coğrafyasında da sevilen bir isim. Onun için genelde ona soruyorlar. Hatta Onyekuru'yla da görüştüğü söylenildi. Onyekuru da onunla beraber bir fotoğraf paylaştı Instagram hesabında. Onunla da görüştüğü söylenildi. Oyuncu geldi yani.
Ya şimdi genelde böyle işte oyuncular geldiği zaman işte basın tarafından çok şişiriliyor, halk tarafından çok şişiriliyor falan deniyor ya. Yani bu adam da şişmeye kötü be kardeşim.
Tabii canım.
Osimhen'den bahsediyoruz ya.
Ya çok büyük transfer. Yani ben bir daha Türkiye Ligi'ne böyle bir oyuncunun geleceğini düşünmüyorum yani.
Ya şimdi milli aradayız.
Bunun gibi çünkü bize çok iyi oyuncular geldi. Hacı geldi, Alex'ler geldi, onlar bunlar geldi ama kimse böyle prime döneminde gelmedi. Gençken gelmedi. Gelen gençken yani en yakın örnek Anelka söyleyebiliriz, Sneijder söyleyebiliriz. Bunlar yani prime döneminde gelen oyuncular. Böyle bir oyuncu hiç gelmedi yani.
Şimdi milli ara var. Milli aradan sonra maçlar başlıyor biliyorsun.
Evet.
Ondan sonraki hafta Fenerbahçe Galatasaray. Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Evet.
O da merakla bekleniyor bakalım.
Şimdi Icardi zaten sakat. 4-6 hafta arasında yok diyorlar. Yani en erken 4 hafta olsa Icardi'yi biliyoruz zaten, onu 6 haftaya tamamlar.
Yetişelim.
6 haftada anca toparlanır. Bu süreçte ne olacak? Osimhen oynayacak. Osimhen'in de maç kondisyonu düşük. Çünkü Napoli ile çekişmeli olduğu için idmanlarını yaptı ama hiç maç oynamadı. Hazırlık maçlarında dahi oynatmamış. Şimdi onların da Afrika Kupası milli arası var. İki tane maçı var Nijerya'nın. Biri Benin'le, biri Zambiya ile iki tane maçları var. Orada muhtemelen maç kondisyonu biraz alır. İki maçta da oynayacak. Sonrasında zaten 15 gün bir ara var. Ondan sonra Galatasaray'ın ilk bir Rize maçı var.
Hı hı.
Orada belki Batshuayi ilk 11 çıkabilir. Sonrasından Osimhen girebilir. Ama ben derbide Osimhen'in oynayacağını düşünüyorum.
Oynayacağını düşünüyorsun.
Yani oynamasa bile, sonradan bile girse Osimhen'in adı zaten orada büyük bir etki yaratır yani.
Evet. Bu arada şeye de değinelim. Kerem Aktürkoğlu da biliyorsun Benfica'ya gitti.
Evet.
Galatasaray tarihinin en pahalı ikinci Türk transferi. Bir Arda Turan'dı biliyorsun 13 milyona.
Evet.
Kerem de gitti 12 milyona. Zaten son pay 7-8 takım da para kazanacakmış.
12 milyon euro. Sonraki satıştan %10 pay. Evet.
Eskiden orada biliyorsun yetiştirme bedelleri oluyor. Kerem böyle son zaten bir yıldır ya da son böyle 6 aydır çok da böyle keyifli değildi açıkçası. Ya bu transfer dedikodularından kafası karışıktı ya taraftarın da bir tepkisi oldu aslında Kerem'e ama Kerem elinden geleni yaptı açıkçası yani Galatasaray için.
Aslında yanlış bir tepki. Ya abi adam 3 seneden beri skor üreten bir adam ya.
Evet.
30 gol 30 asist yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Adam her sene çift haneye buluyor kardeşim. Niye bu adamı eleştiriyorsun ki?
Evet.
Ha ne yapıyor? Yok kaleciyle karşı karşıya kaçırdı. Şunu bunu yaptı ama ön alan baskısını yapıyor. Galatasaray'ın oyun yapısını biliyor. Bence yanlış oldu Kerem'in gitmesi.
Ya ben bazı taraftar gruplarının bunu bilinçli yaptığını da düşünüyorum açıkçası. Ultra Aslan'ı mesela Galatasaray'ı konuştuğumuz için söyleyeyim.
Ya
Ultra Aslan'ı hani şey yapıyorum ama ya bence böyle bir şey var ya.
bizde bazı oyuncular başarısızlıklarda böyle paratoner gibi üstüne çekiliyor.
Islıklatıyorlar yani.
Geçen sene Berkan Kutlu vardı mesela.
Evet.
Berkan Kutlu da kiralandı geldi 2 sene önce. Geçen sene geldiğinde şampiyon yapan oyunculardan biri Galatasaray'ı son haftalarda, yani kritik maçlarda gol attı, çok iyi oynadı.
Bir tanesi. Kritik kritik maçlarda.
Şimdi ben Kerem'in de yarın öbür gün tekrardan gene Galatasaray'a geleceğini düşünüyorum.
Ama 5 yıllık imzaladı.
Evet, 5 yıllık imzaladı.
Biliyorsun. Uzun süre.
Şimdi adamlar oyuncunun kıymetini de biliyorlar Sertaç. 60 milyon euro serbest kalma bedeli koydular. Yani bu saatten sonra Kerem'i almak için 60 milyon euro ödemen lazım.
Kerem'e. Buyur.
Portekiz Ligi'nde parlatıp gönderiyorlar oyuncuları. Benfica, Porto, Sporting Lisbon bunlar çok iyi yapıyor. Şimdi yarın öbür gün 60 milyona satılırsa Kerem
Niye? %10'unu alsan ne olacak 60 milyonu?
6 milyon euro para alacaksın ama
6 milyon euro. Osimhen'in maaşı çıkar.
<laughs> aynen öyle.
<laughs> Fenerbahçe'ye değinelim. Fenerbahçe'de Amrabat geldi biliyorsun. Onlar da Fred'le Galatasaray nasıl Mertens'le Osimhen takım arkadaşı, Fred'le de Amrabat'ın bir takım arkadaşlığı vardı.
Evet. Evet.
O da iyi bir transfer oldu açıkçası. Çünkü Fred ilk hafta o yoktu sanırım. Kırmızı kart mı görmüştü?
Evet.
Kırmızı kart görmüştü. Daha sonrasında döndüğü gibi Rize maçı ve geçen haftaki maçların başrol oyuncusu oldu.
Evet.
Bir de bunun yanına Amrabat geldi. Fenerbahçe de şu anda
Yani orada İsmail Yüksek de aslında hem yerli oyuncumuz. Ben de onu da başarılı buluyorum yani. Yani evet olur.
mutlaka bir rotasyon olur.
Ben oraya Amrabat'tan daha iyi olacağını düşünüyorum İsmail Yüksek'in ama Mourinho'nun tercihi bu şekilde. Amrabat'ı daha öncesinden de istemiş, görüşmüş.
İstedi.
Torreira'yla da beraber oynamıştı Amrabat Fiorentina döneminde. Sonrasında geçen sene Manchester United'a transfer oldu. Tabii o zaman Galatasaray'la da çok adı anılmıştı. Manchester'ı tercih etmişti. Amrabat'a biz yabancı değiliz. İki maçta da Galatasaray'la karşılaşılmıştı.
Oynadı.
Mağlup oldukları da maçta hatta sol bek oynamıştı Amrabat.
Hı hı.
Manchester'da eksiklikten dolayı. Tanıdığımız bir oyuncu. Güzel bir oyuncu. Faydalanacağını düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin Amrabat'tan.
Ferdi gitti.
Ha, Ferdi gitti.
Bunu konuşmuştuk zaten. Ederini buluyorsa gitmeli mi?
Evet.
Ama bir de şöyle bir şey. Topçu da gitmek istiyorsa yapacak bir şey kalmıyor.
Evet.
Gitmek istedi ve gitti.
Fenerbahçe'de tek eksik olan Fred'i yedekleyemiyor. Fred'in yedeği yok. Yani Fred sakatlandığı zaman takım duruyor.
Evet.
Tek oraya oyuncu almadılar. Onun yarın öbür gün sakatlandığı tekrardan sıkıntısını yaşayabilirler yani. Galatasaray'da da keza sol kanatta Zaha ve Kerem'i sattın. Sol kanatta şimdi yeni aldığın Jakobs var. Onun haricinde başka oyuncu yok.
Hı hı. Burada bir rotasyona gidilmediği zaman Ziraat Türkiye Kupası maçları da başlıyor.
Evet. Ya planlamada yanlışlık oluyor. Yani transfer planlamasında yanlışlık.
Yani transfer planlamasından yanlışlık olduğunu aslında şuna değinmek istiyorum ben şimdi. Fenerbahçe'de geçen yıl ve bu yıla kadar, yani son bir yılda sezon içerisinde giden 13 tane oyuncu var.
Evet.
Şimdi bu 13 oyuncu takıma faydalı olur diye alındı. Ama gönderdin de. Yani bu transfer politikası yanlışı mı? Yoksa hoca değişiklikten dolayı gözden çıkan futbolcular mı? Ama bir taraftan da bu kadar paraya yazık değil mi?
Yazık tabii. Yanlış transfer politikası. Bazı oyuncular hoca gelmeden de alınıyor. Mesela Ryan Kent 2 sene önce hoca gelmeden alındı. Adam 2 seneden beri Fenerbahçe'de hiçbir hoca da beğenmiyor. Gitme de gitmiyor adam şimdi. Şimdi gene gitmedi, hala daha da kaldı.
Evet.
Gitmemekte de ısrar ediyor. Krunic mesela zor kurtuldu Fenerbahçe. Kızıl Yıldız'a gönderdi dün. Son anda gönderildi.
Dün evet gitti.
Yabancı kontenjanı var şimdi. Oyuncular da bunu fırsat biliyorlar. Şimdi mesela Sergio Oliveira'dan kurtulmak istiyordu Galatasaray.
Olympiakos'la anlaştı herhalde. Sözleşmesini feshettiler. 5.4 milyon euro. Yazık ya bu paraya.
Evet. Şimdi Fenerbahçe'den giden oyuncular Krunic, Luan Peres, Zajc, King, Joshua King, Ferdi Kadıoğlu, Yiğit Fidan, Mehmet Güler, Crespo,
Evet.
Çağatay Kurukalp. Yani bunların hepsi baktığın zaman aslında iyi oyuncular ama işte bu transfer politikası yanlışları. Ben paraları üzülüyorum. Mesela Cengiz Ünder çünkü gözüme çarptı.
Evet. Evet.
Emre Mor, Cengiz Ünder 15 milyon euro.
15 milyon euro.
Nerede abi? Yok.
Cengiz'den de Fenerbahçe kurtulmak istiyor ama o da takım bulamadı.
İstiyor.
Dün son bir Rusya ile adı anıldı. Spartak Moskova ile diye ama ondan da bir sonuç çıkmadı.
Gitmiyor. Abi neden gitsin? Kaç para maaşı Cengiz Ünder'in?
Yani o da 4-5 milyon euro alıyor diye biliyorum.
4 küsur milyon euro alıyor.
Hı, evet.
Neden gitsin?
Yani
İstanbul'da, kendi ülkesinde. Vermişsin bu parayı bir kere.
takım arkadaşı var Çağlar, en iyi dostu.
Çağlar tabii canım.
Onunla beraber
Ya baştan vermeyeceksin ya da göndermeyeceksin. Aynı durum şimdi Beşiktaş'a da değineceğim ben. Hatta Beşiktaş'a geçeyim. Rafa Silva, Immobile tuttu.
tuttu.
İyi gidiyorlar.
Yeni gelen Joao Mario da tutacak. Çok güzel bir oyuncu.
Şimdi Joao Mario da aynı şekilde şeyden Rafa Silva ile takım arkadaşlığı yapmışlardı.
Evet.
Orada da bir uyumları vardı. Sadece bir tık sert deniyor Joao Mario için. Hani bu sertliği başta verir. Çünkü Immobile İtalya Ligi'nde, İtalya gibi sert bir ligde 4 sezon üst üste mi? Süper Lig gol kralı oldu, gol kralı oldu.
Evet.
Ama sert bir ligde, İtalya sert bir ligde. Şimdi mesela ama Immobile'nin şimdi mesela bir Galatasaray maçında bir de geçen haftaki maçta fiziki temasları oluyor.
Bizim ülke de sertlik sert.
Şimdi bu kart yönünden belki Immobile bir dezavantaj sağlayabilir. Joao Mario için aynısı söyleniyor.
Ya şöyle mesela Paulista için de aynısı söylendi.
Evet.
Kariyeri boyunca 11 tane kırmızı kartı var Paulista'nın. Bizim lige geldiğinde ayvayı yedi bu adam. Sürekli kırmızı yerdendi. Çünkü çok da sert bir oyuncu. Ama ben Paulista'yı izledim. Hiç o kadar sert oynamıyor.
Pepe de hatırlar mısın Pepe'yi?
Gerekli, evet o da öyleydi mesela. Bizim ülkede kırmızı gördün mü Pepe ya? Mesela.
Görmedi.
Ben de görmedi diye hatırlıyorum.
Hayır, geldiği zaman çok kırmızı görür dendi ya.
Ha aynen o da görmedi mesela.
Evet. Aynen.
Demek ki bizim <laughs> ülke o kadar da sert değil. Ya da gerekli uyarıları yapıyorlar.
Değil değil.
İşte bizim ülke böyledir. Hakem cart diye kırmızıyı verir diye. Oyuncular daha dikkatli oluyor.
Şimdi aynı şekilde işte Cengiz gitmek istemiyor diyor ki Beşiktaş'ta da işte Abubakar, Amartey, Chamberlain. Bunlara ne istiyorsunuz denmiş. Paramızı istiyoruz. Al demiş paranı. Ha, şu takıma gitmek istiyor. Tamam demiş. O takıma da gönderiyorum. Ondan sonra aramıyorlar da mesaj gönderiyorlar. Biz ocağa kadar kalacağız. Şimdi bu sıkıntı Beşiktaş'ta da var. Yabancı gönderemedi.
Ya oyuncu parasına bakıyor.
Tabii. Ocağa kadar buradayız demişler.
Parasına bakıyor. Şimdi bizi çok etkiliyor. Adam bizde dolar euro yüksek kardeşim. Adam 3,5 milyon euro ben alırım diyor Avrupa'da diyor. Ona göre yaşayacağım diyor. Ama bize çarptığın zaman bize bedeli çok ağır oluyor yani.
Tabii.
Şimdi sen Sergio Oliveira 5,4 milyon euro verdi Galatasaray serbest kalmak için. Dün Abubakar'ın feshi edildi. Ona kaç para verildi? Daha bildirim gelmedi ama Hatay'la anlaştı Abubakar da. Hatay Spor'a gitti.
Hatay dediler.
Ha.
Ki netleşti mi o?
Netleşti, Hatay Spor'a gitti. Ya kap bildirimi gelmedi de yani Abubakar gibi <laughs> büyük bir oyuncu Hatay'a gitti yani.
O da ilginç ya. Hatay'a.
Yani Başakşehir, Trabzon, Trabzon'un forvete ihtiyacı var. Al mesela Abubakar'ı.
Nasıl gidiyor Hatay'a onu da anlamıyorum. Gerçi kap bildirimi gelmedi ama Hatay
Gelmedi işte. Ben daha şüpheliyim o işte <laughs> yalnız.
yani olabilir aynen.
Ya son dakika bir mesaj olabilir. Gitmiyorum Ocak'ta gideceğim diyebilir yani.
Olabilir.
Çünkü baktığın zaman Beşiktaş'ta Immobile'nin herhangi bir geldi.
Amartey'e de 6 tane teklif geliyor. Hiçbirini kabul etmiyor.
İşte ona demişler ya.
O tamamen zıtlaşıyor yani Beşiktaş'tan hiçbir yere gitmeyecek o.
Tabii tabii. En son Eyüp'le şey oldu.
Parası alana kadar devam edecek. Kiralık da gitmiyor.
Gitmeyeceğim demiş zaten.
Abi bunun sıkıntısı federasyondan. Yabancı kuralı sıkıntısı var. Oyuncular bunları biliyor. Menajerlerle beraber konuşuyor. Diyor ki ben sesimi çıkarmam, otururum burada diyor. Senin yabancı sıkıntın var çünkü biliyor adam yani. Kiralamaya da yanaşmıyor. Nasıl olsa benim paramı vereceksin diyor. Yabancı kontenjanı olmasa böyle davranamazlar.
Hmm. Trippier'in adı geçiyor Beşiktaş'ta bir de.
Evet, Trippier Beşiktaş'ın da tek eksik bölgesi solda Masuaku var.
Trippier'in.
Sağda Svensson zayıf kalıyor.
Zayıf evet.
Oraya bir takviye gerekiyordu. Artı yedeklemeye de Onur Bulut var yedek olarak. O da fayda sağlamıyor Beşiktaş'ta. Onun için oraya Trippier'in adı geçiyordu. Ama 13 Eylül'e kadar transfer devam ediyor. Ben birkaç bomba daha bekliyorum ama Avrupa'ya yazılmayacak bunlar. Ki şöyle de düşünüyorum. Avrupa'ya yazılmasa bile Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ta ikisi, üçü de zaten Avrupa Ligi'nde, UEFA'da. Şu andaki mevcut kadrolarıyla ilk 8'e gireceklerini düşünüyorum ben. Sonradan alacağın oyuncu da zaten Ocak'ta transfer edersin.
UEFA'nın
Bu 8 maç geçtikten sonra son 16'ya kaldığında, son 32'ye kaldığında zaten oyuncuları tekrardan ekleyebiliyorsun.
Hmm. O da olabilir o zaman.
Onun için 13 Eylül'e kadar sen daha transfer yapabilirsin. Dün mesela Galatasaray son dakikalarda Goretzka ile görüştü, Bayern Münih'le. Kulübüyle anlaşıldı ama Goretzka Türkiye'ye gelmek istemiyor. Şimdi hala ikna çabaları varmış. 13 Eylül'e kadar olabilir yani. Aynı şekilde Beşiktaş'ta da Trippier.
UEFA'nın şey sistemi de değişti bu sene. 8 maç, tek maç usulü olacak galiba.
Evet. Evet. İçeride dışarıda ama aynı takımla içeride dışarıda oynamıyorsun.
Hatta iki takım şeyle Fenerbahçe Beşiktaş'ın aynı şeyinde var.
Evet, Galatasaray'da da öyle var.
Galatasaray'da da var.
Galatasaray'da Fenerli.
Türk takımlarının eşleşme ihtimali var mı?
Şimdi ilk torbalarda yok ama çeyrekte eşleşme ihtimalleri var.
O da ilginç olur.
Evet.
Dediğin gibi ilk 16 32 16'ya kalırsa
Ya ben 3 takımımızın da kalacağını düşünüyorum. Çünkü yani çok çerez takımlar var. Yani bu sene bambaşka olacak.
ilk kaç takım kalacak? 8 takımdan.
Şöyle ilk 8 takım direkt 16'ya kalıyor. 9 ile 24 arası üsttekilerle beraber oynayıp ona göre son 16'ya kalacaklar diye biliyorum.
Hı, eleme usulü yapılacak onlarda.
Evet. 24'ten aşağısı eleniyor direkt. Aynı şekilde Şampiyonlar Ligi'nde de böyle. Mesela elenenler önceden UEFA'ya gidiyordu ya, artık o da kalktı. Şampiyonlar Ligi'nden elenen bütün turnuvayı kapatıyor.
Hı. Bitiyor. Ha, değişti sistem tamamıyla değişti o zaman.
Evet.
Evet, yani heyecanlı süreçler bizleri bekliyor Süper Lig'de. Bu hafta milli aramız var biliyorsunuz. Bildiğiniz gibi milli aradan sonra hemen taraftarların en sık takip edeceği 2 hafta sonra oynanacak olan derbi maçı.
Evet.
Dediğimiz gibi bu Fred'ler, Amrabat'lar, Osimhen'ler bakalım neler katacak. Seyir zevki de yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Süper Lig alev aldı diye boşuna demedik yani.
Evet.
O zaman bu hafta bu kadarlık diyelim. Milli aradan sonra maçları değerlendirmek için tekrar burada buluşalım. Efendim Red Spor'dan hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşçakalın.